Arkadaşlar, bugün tarlamızın yakınlarında bulunan mantarın olduğunu duyduğumuz yerleri geziniyoruz. Çocuklarımızla beraber. Eğlenceli bir zaman oluyor. Bir mantarı bulduk ama kurtlanmış. Şu şekilde bayağı da güzel mantar aslında. Kurtlandığı için onu bir kenara atmayı düşünüyoruz tarlamızın. Ondan sonra yeni mantarlar oluşturacak o da. Şurada da şu ana kadar bulduğumuz mantarlarımızı şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle poşetimizi açalım.
Baba bak mantar.
3-4 tane mantarımızı bulduk. Şimdi dolaşmaya devam edeceğiz. Etrafa bakalım. Zeynep, Hamza. Kenarlara, ortaya bakalım.
Ben bir tane buldum.
Buldun mu? Anam bak ne güzel bir mantar daha bulduk. Hemen bakalım. Dur acele etme, ona da bakacağız Zeynep'im. Ey Allah, bismillah. Şöyle mantarımızı bulduk. Bir kontrol edelim. Sağlam mı değil mi? Şöyle şu belinden kıralım. Biraz kurtlanmışa benziyor. Şuradan da kıralım.
Değil, sağlam.
Sağlam çıktı, evet. Bir sağlam mantarımız daha oldu. Onun yanında evet. Zeynep gel bakalım.
Geldim.
Koparabilirsin istersen bu mantarı.
Olur.
Alihan kopartsın.
Evet. Alihan sen kopar, fark etmez.
Tamam, Marian kadar.
O bilmez ama.
Parçalayacak.
Tamam. Tamam ben aldım. Bırak.
Çok güzelmiş.
Bırakabilirsin oğlum. Çok güzel bir mantar daha buluyor arkadaşlar.
Oo.
Şöyle onun da yine kontrolünü yapalım. Şuradan kırdığımızda sağlam mı bir bakalım. Evet, hiç kurtlanma yok. Tazecik. Bunu şöyle közün üzerine koyacaksın.
Birazdan koyalım. <laughs>
İnşallah birazdan köze koyalım. Çocuklarla beraber afiyetle yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar mantarlarımız bahar döneminde yağışların bol olmasından sonra havalar da ılıyınca burada belli bir bölgede, tarlamıza yakın bizim burası, hemen mantarlar fışkırıyor. O süreci tanıyabilmek, bilebilmek önemli. Biz de farkına vardık ama biraz büyümüşler. Daha erken gelsek taze taze mantarları buralardan toplayabilirdik arkadaşlar.
Şunlar da var bak Mehmet. İstersen bunlardan da bahset. Şunlar cıncılaya benziyor ama
Bu mantarları tam bilemedik. Biz cıncıla diye bir mantar buralarda yeniliyor. Ama tam emin olamadığımız için mantar işi de çok geniş bir şeyi var, kültür çeşitleri var. O yüzden güvenip alamadık arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir mantar.
Aynen. Yeniliyor olabilir ama biz almadık.
Evet. Arkadaşlar bahçemizde önceden attığımız bir gübremiz var burada. Yanmış keçi gübresi. Bu gübreyi bahçede kullanmayı düşünüyorduk ama sonradan fikrimizi değiştirdik. Bir mantar işine denemeyi düşündük. Bakalım şöyle elimizde olan önce mantar yerlerinden topladığımız kurtlu mantarlarımızı içine şöyle parçalayıp atacağım. Karıştıracağız. Nasip bakalım çıkarsa yeni mantarlarımızın oluşumunu gözlemleyeceğiz. Şöyle sıkalım.
Zaten misel olarak anlatıyorlar ya mantar tohumu.
Evet, misel.
Aynen. O da mantarın suyundan oluşuyor değil mi?
Miselde mantarın aynen suyunu buğday ya da buğday türü tohumlardan, parçalanmış işe yaramayan tohumlardan üzerine mantar suyunu sıkarak belli bir dönem bekletiyorlar.
Düşüyordum arkama.
O şekilde misel dediğimiz mantar tohumunu oluşturuyorlar. Biz de kendimize göre bu yöntemden mantar oluşur mu diye deney yapacağız.
<laughs>
Bakalım sonraki süreçte takip edeceğiz. Burada bahçemize gelip gittiğimiz zamanlarda.
İnşallah oluşsun. Ayrı ayrı yerlere koy. Hepsinin ya, o mantar farklı, diğeri farklı.
Şöyle, öyle mi?
Tabii.
Tamam, şöyle farklı farklı edelim. Şu otlarımızı şöyle kenara atalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde gübreyi dağıtıyorum yine. Önceden olan gübremiz vardı burada. Parçalayalım mantarlarımızı. Bir daha karıştırıp doğal ortamına bırakacağız. Sonra gelip giderken takibatını yapacağız tabii. Arada nemlendirmemiz gerekiyor. Kuru bir ortamda mantar oluşmayacağı için aralıklarla su vereceğiz. Sonucunu da beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Mantarlarımız da bayağı güzelmiş arkadaşlar aslında ama kurtlu olması tabii bize tohumu oluşturmamıza yardımcı olacak gibi duruyor. Arkadaşlar şimdi de karıştırıyorum. Gübremiz fermente olmuş ve yanmış gübre olduğu için yani işlemimize zararı olmayan bir gübre türü. Aslında saman da olması gerekiyor ama şu anda elimizde olmadığından toprakla karıştırıyoruz hayvan gübresini. İnşallah sonuca ulaşırız.
Otları at üstüne. Yolduğun otları at üstüne gitsin. Gübre olsun.
Nemli tutar.
Hem nem tutar hem gübre olsun.
Şöyle kestiğimiz otlardan doğru atalım üzerine. Şurada da vardı sanki. Şunu da alayım. Şöyle hem ortamın nem ortamını sağlamış oluruz. Nemini kaybetmez. Karanlık ortam oluşur. Rutubeti de oluşmasını sağlar diye düşündük. Otları da üzerine dağıttık. Artık sürece bıraktık. Tamam.